Kafa Dengi devam ediyor arkadaşlar. Efendim mailler var arkadaşların gönderdiği. Bazıları böyle çok uzun, hakikaten okuyamıyoruz yani. Böyle, yani onları okumaya kalksak sadece mailleri okumuş olacağız programda. Tarık Solmuş, uzman psikolog. Hem güzel sözler sarf etmiş sağ olsun. Baki Yöney arkadaşımız ilk başta sözünü ettiğimiz meseleden, ya işte açılım ne olacak, politik bir takım meseleler vesaire filan hani. Özgür Şen arkadaşımız, böyle çok yine uzatmayayım ama Van Edremit Çiçekli çok programlı lisesinden bir kütüphane kurmaya çalışıyorlar. Buradan söylemiş olayım. Sevgili Özgür Şen'in çağrısına mümkün olduğu kadar katkı verirseniz bir şey yapmış olursunuz. Sahici bir şey yapmış olursunuz.
Kendisine de şeyi hatırlatalım. Büyük kütüphanelere başvurabilir. Kütüphanelerde çünkü bağışlarla, ben de elimden geldiği kadar kullanmadığım kitapları bağışlıyorum. Büyük kütüphanelere veriyorum. Örneğin İSAM'a verebiliriz. İSAM kendisinde ihtiyacından fazla olan kopyaları taşradan gelen talepleri karşılamakta kullanıyor ve oralara gönderiyor. Büyük kütüphanelerle, İSAM'la ya da temasa geçerse oradan da kitap edinebilirler. Onu hatırlatmış olalım.
Vallahi çok iyi bir şey yapmış olursunuz. Van'da Van Edremit Çiçekli çok programlı lisesine Özgür Şen arkadaşımızın edebiyat öğretmeni çağrısına kulak verirseniz çok seviniriz. Elinizdeki kitaplardan birer paket yapıp kargoyla, PTT ile şunda bunda gönderebilirsiniz. Çok iyi olur. Onu tekrar hatırlatmış olayım. Adresi aynen böyle yazabilirsiniz. Van Edremit Çiçekli Çok Programlı Lisesi Van diye yazarsanız gider zaten. Efendim Şeyma arkadaşımız yazmış. Ercan Altun yazmış. Lozan Anlaşması üzerinden Müslüman ve gayrimüslim kavramları üzerinden açıklamalarda bulunmuş. Yine yeri geldiği zaman konuşuruz öyle şeyleri. Ümit Güçlü bir soru sormuş ki yani tarihi bağlamda Türkiye'de işçi sınıfı oluştu mu oluşur mu diye konuşmaya başladığında herhalde
İnşallah oluşmaz.
Şey olarak hani programın en
oluştu.
İnşallah, inşallah Türkiye'de sınıflar oluşmaz yani.
azından uzmanlaşma alanı olarak cevap verelim. Bu ama inşallahla maşallahla değil.
Abi sınıfsız toplumda mümkün olmayacağı için diyeyim.
Öyle öyle ama bir şey söyleyeyim.
Modernizm girdiği yerde işçi sınıfı da oluşacaktır. Yani kapitalizmin girdiği yerde oluşacaktır.
Ben irrasyonel tarafında bulunuyorum ya Gökdemir. <laughs>
Eyvallah.
Bu arada işçi sınıfı dediğimiz şeyin niteliği Batı ile Doğu arasında hiç şüphesiz çok köklü farklılıklar
O bakımdan söyleyeyim.
Farklılıklar var.
oluşacaktır. Yani bizim işçi dediğimiz yeni işçi sınıfı var.
Çünkü
İşçi Marksizmin işte 19. yüzyılda tanımladığı formların dışında modernizmle, kapitalizmle birlikte yeni bir işçi sınıfı, yeni tanımlamaya muhtaç bir hale dönüştü aslında. Bunu da yeni Marksistler tartışıyorlar aslında.
Evet ve eskisi de zaten Marksist dairede değildi. Sencer, bakınız Sencer Divitçioğlu kitabında çok iyi açıklar neden Osmanlı topraklarında şey gelişemeyeceğini.
Evet, yani bu sınıf meselesi tartışılıyor, oraya girmeyeceğiz.
yok, sadece şunu söyleyelim.
Ben pek Sencer Bey'in fikirlerine katılmasam dahi Doktor Hikmet Kıvılcımlı orada daha bana yakın analizleri vardır.
Atüt meselesi var bir de işte.
O da o Asya tipi üretim tarzı da sorunlu bir şeydir. Marx'ın Doğu sorunu meselesi tamamlanmamıştır. Marx orada giriş seviyesindedir.
Tamam.
Daha sonra devam edilen atüt tartışmaları da bu topraklara ait bir şey söyleyemez. Bizim feodalitemiz de farklıydı.
Aynen.
Burada gelişen kapitalizm de farklı ama buna rağmen Türkiye'de işçi sınıfı yoktur, ayrımlarımız var da işçi sınıfı yoktur deyip burada köylülük esastır deyip Mao'culuğu ya da efendim Enver Hocacılığı
Tamam, Sencer Divitçioğlu bunu söylüyor işte.
Enver Hocacılığı filan.
ya da burada küçük burjuva şeyi vardır diye Latin Amerika'dan devrimcilik ithal eden arkadaşlara da katılmadığımı, bu ülkenin kapitalist olduğunu, burada teşekkül etmiş bir işçi sınıfı olduğunu söyleyebilirim.
Ama bu işçi sınıfını tanımlamada Hikmet Kıvılcımlı'nın başladığı yeri doğru tartışarak bugüne getirebilseydik bence bugün Türkiye'deki Marksist hareket de, sosyalist hareket de çok başka yerde durabilirdi ama Kıvılcımlı da ne
Evet.
Aslında
yazık ki bir sükût suikastine kurban gitti yani.
kurban gitti. Yeri gelmişken onu da anmış olalım. Yahu şöyle bir garabet var mı? Bir ülkede devrim yapmak istiyorsunuz. Bu ülkedeki sosyoekonomik düzeni yıkmaya çalışıyorsunuz. Ama bu ülkeyi tahlil etmekten acizsiniz. Bir kişi çıkıyor işte sosyalist hareketten, Doktor Hikmet Kıvılcımlı ve oturuyor Osmanlı'yı inceliyor. Ve o da diyor ki işte bizim feodalitemiz bildiğimiz Avrupa ile ilgisi yok. İlkel sosyalizm der Osmanlı'ya doktor örneğin.
Evet, toprağa bak.
Ama bunlar unutturulur. Bunlar unutturulur. Başka şeyler konuşulur.
Yeri gelmişken küçük bir şey söylemek istiyorum tabii. Bu öteki hemen geçelim.
Söyle abi, ondan sonra da haftanın kafa dengine gideceğiz.
Öteki meselesi dedin ya, tüylerimi diken diken ediyor. Hakikaten ben de alışamadım bu kelimeye. Bence öteki kelimesinin bu topraklarda yeri yok. İyi ki yok. İnşallah işçi sınıfı olmaz da o aynı şeyden söylüyorum. Aynı duyguyla söylüyorum. Şimdi bu Fransız bayrağına isimlerini veren eşitlik, özgürlük, kardeşlik meselesi. Çok haklı. Çünkü orada çatışma çok keskin, çok hoyrat ve öldürücü. Kanla yapılıyor mücadele yani, ayrışma. Batı'daki demokrasinin teşekkül tarihinin içinde bunlar var yani. On milyonlarca insanlar çok yakın zamanlara kadar savaşlarda öldürülüyor. Bunlar hem ulus devlet çatışmaları hem sınıf çatışmaları da çok mübariz vaziyettedir Avrupa'da. Burada olmamış. Burada bir çıkar çatışması yok. Çok şükür ki Marksist terminolojiyle söyleyelim, antagonizma yok ve hiçbir zaman derinleşmemiş bu topraklarda.
Yok diyemeyiz, yok diyemeyiz.
Selahattin, ama kapitalizm
Öyle onu diyemeyiz.
Bakınız, yok demiyorum, yok demiyorum.
sirayet ettikten sonra biz bu sınıfsal çatışmadan kendimizi alıkoyamayız yani.
Doğru, doğru. Bak o zaman şöyle, sizin şüphelerinizi izale etmek benim boynum borcu, şunu söyleyeyim. Türkiye'de şu andan itibaren çok Bilinçli ve dikkatli biçimde sosyal adalet şeyinin gelişmesi gerekiyor Türkiye'de şu anda.
Doğru.
Bunu yapmayan insanın Müslümanlığından da şüphe ederim şahsen ben. Geleneğinden de, şiirinden de, rasyonalitesinden de, irrasyonalitesinden de şüphe ederim. İnsan olan insan, vicdanı olan insan, çocuğunu öpebilen bir insan Türkiye'de sosyal adalet mücadelesinin içinde ve göbeğinde olmak zorundadır. Beyniyle, fikriyle, koluyla, bacağıyla, neyle oluyorsa olsun.
Eyvallah.
Ama ben diyorum ki Türkiye'de öteki olamamıştır, olabilemez, iyi ki olabilemez, olmamıştır da. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum.
Ben daha çok senin dediğini dua ve temenni mahiyetinde anlamaya çalışıyorum.
Bir temenni, ben de öyle anlıyorum temenni
Ama bir
Yani yoksa
olarak.
şey söyleyeyim. Ama bir şey söyleyeyim.
hani olsun diye de söylemiyorum, yanlış anlama.
Ama bir şey söyleyeyim. Mücadele geleneği Türkiye'de yok. Ne demek?
Yahu Selahattin, biraz önce geldiğimiz Lozan'dan itibaren ötekileştirmedik mi?
Olmasın mücadele başka başka enstrümanlarla.
Ne oldu biz Tebai Sadık'a nasıl birden haine dönüştü?
Evet.
Ya da işte bugün Kürtlerle geldiğimiz mesele ya da Alevilerle olan sorun başka mı? Yani bu sistem modernleştikçe kendi ötekisini üretti. Hala biz bugün ne yapmaya çalışıyoruz burada? Ötekimiz olmadığını ya da olmaması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Bunlar bizim dertlerimiz değil mi? Yani senin duan güzel, hepsi amin diyoruz biz de.
Evet yani.
Biz de temenni ediyoruz ama bunu atlatacak gibi değiliz.
Şunu demek istiyorum. Venedik'e git, San Marco Meydanı'nda hala, San Marco Meydanı var Venedik'te hala. Tepeye diktikleri bir çan kulesinin üstünde yarı çıplak bir Arap vardır. Arap ve o genelde aslında doğuyu temsil eder. Ve hala bakarlar, aşağılarlar ve bütün turist rehberleri bunu anlatır. Yani Avrupa'daki çatışma, vahşet çok büyük boyutlardadır.
Hiç
Ya
O
şüphesiz yani.
40 milyon adam öldürdüler daha. Bunu biraz önce söyledik.
Hiç şüphesiz yani.
yüzden orada bütün filozoflar, bütün düşünürler acil kanı durdurmak üzere yola çıkarlar ve akıllarına gelen ilk şey şudur. Öteki cehennemdir der, değil mi bu Jean-Paul Sartre? Demek zorundadır. Bu vahamete ve bu kıyamete dikkat çekmek zorundadır vicdanlı düşünürler ve o çatışmayı, o kanlı çatışmayı bir parça sakinleştirmek zorundadır. O yüzden ötekiyi sokmak, koymak zorundadır. Çok şükür ki bu topraklarda o derece bir keskin çatışma, hoyrat bir boğazlanma, birbirini boğazlama yoktur.
Eyvallah. Eyvallah.
Fakat bunun kıymetini bilmiyoruz. Çünkü bu
Doğru.
Ama bu
çatışmayı bilmiyoruz.
Doğru.
Ve moda olsun diye alıyoruz.
Selahattin,
Öteki, ötekinin bilmem nesi yazıyoruz. Edebiyat kritiklerinde şurada burada.
eyvallah, aynen onlara ben de
Bizim dilimizde de
Anlatabiliyor muyum?
ama
bizim
Sınıf mücadelesi de böyle bakın. Türkiye'de bir sosyalizm olsun diye sınıf mücadelesi olsun hadi. Şunun gibi bir şey. Hani hiçbir zaman Türkiye'de sosyalizmin tırnak içinde halkı olmadı. Halkı olmadı Türkiye'de. Ama olsun halkımız. Peki olsun. Başka ne olsun? Sınıf mücadelesi olsun. Ne olsun o zaman? O zaman sınıflarda olsun. Peki yani bu çatışma ve Savaş terbiyesini uğraşarak, ter dökerek kazandığımızda savaştan başka ne kazanacağız? Bu terimlerin hepsini elimizin tersiyle iterek kendi terbiyemizden ve geleneğimizden alacağımız bir sürü malzemeyle bunu izale edebiliriz.
Vay be, şimdi tam eleştirecektim. Gelenek deyince durdum yani.
Cumhuriyet'in başlangıcındaki gibi kaynaşık
Durdum.
Eyvallah.
toplum çok kulağa hoş gelen bir şeydir bana kalırsa.
Ama ben de tam onu diyecektim.
Hiç faşizmle falan alakası yoktur ama
Bir korporatizme, bir totalitarizme de yol açar bu.
adalet mücadelesi tabii ama diyorum adalet mücadelesi, hakikat mücadelesi,
Buna dikkat et ama.
Yok, son söylediğin şey o konudaki şüpheyi bence de ortadan kaldırıyor senin açından.
sosyal adalet mücadelesi. Tabii ki, tabii ki. İşte ben bu noktada kendimi anlatamıyorum.
Yani şuna dikkat edelim ama bir taraftan. Ben şunu söylüyorum başka meclislerde de. Şimdi bizde öyle bir, tamam, öyle bir totaliter anlayış var ki bizde, bu işte kaynaşık bir toplum olmaktan kaynaklanan.
Baba kısa söyle, şunu girmem lazım benim yoksa...
Ya birisi diyor ki ya ben Müslümanım ve bu kimliğimle yer almak istiyorum. Benim hakkım hukukum var diyor. O zaman diyor ki toplum, kamu ya da onun adına devlet, siyasi otorite diyor ki ya biz de Müslümanız kardeşim. Benim de babaannem başörtülü. Ya ben onu demiyorum. Benim ama başka bir kimliğim var. Bana müsaade et de kimliğimi ifade edeyim. Seninle kavga etmek zorunda değiliz ötekiyim diye senden farklı. Biri diyor ki ben Kürdüm ve hakkım hukukum var. Ya hepimiz aslında tek Türk dediğimiz şey aslında hepsi bunların. Biri diyor ki ben Aleviyim. O da diyor ki Hazreti Ali'yi sevmek Alevilik, hepimiz Alevi. Ya bir dur.
Benim gelenekten anladığım ne biliyor musun?
Bir dur, ben kendi halimde kalayım, ben olarak kendimi ifade edeyim de sonra barışalım, öpüşelim.
Bir şey söyleyeyim. Tamam, tamam, tamam.
Sen bir müsaade et bana da ben kendimi ifade edeyim yani.
Tamam, güzel. Güzel, güzel. Ama bir şey söyleyeyim.
Derdim bu.
Kazancı Bedih bunların hiçbirisini söylemiyor.
Ya o başka bir şey. Bu geleneğe dönüş dedin zaten, benim kalbimi vurdun, o ayrı bir şey.
Değil, değil. Meselenin ortasına Kazancı Bedih'i koyduğumuzda, Mukim Tahir'i, Kazancı Bedih'i koyduğumuzda bunların hiçbirisini konuşmamıza gerek kalmıyor.
Hepimiz kendi geleneğimize dönsek zaten bu olmayacak.
Ben oradayım.
İşte kuliste konuştuk ya.
Ben saf, aptal, salak bir insanım.
Estağfurullah.
Ve bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah abi.
Çocuk safiyetiyle söylüyorum bunu. Kazancı Bedih bu terimlerin, terminolojilerin, çatışmaların, sınıfların, antagonizmaymış, zatmış, surtmuş hiçbir tanesini bilmiyor.
Tamam.
Daha büyük bir şey biliyor. Biz onun peşinde olalım diyorum.
Ya da Neşet abi başka bir şey mi söylüyor?
Kazancı Bedih. Tamam,
Neşet Ertaş'la.
Neşet Ertaş'la mı?
Kazancı Bedih dedim, bitirdin, tamam.
Ben zaten öyle söylüyorum.
Eyvallah.
Bir de bizim dilimizde Allah'tan diğergamlık diye çok güzel de bir
Eyvallah.
Ya demin
kelime var ya.
Güzel bir kelime vardı.
aklıma geldi, unuttum söylemeyi işte.
Evet.
Ya.
Diğergamlık gibi o kadar güzel bir
Ha.
Çok.
kelime var ki sırtımızı yaslasak bizi tutar.
Öteki empati yerine diğer gamlığı neden yürürlüğe sokmuyoruz?
Tabii, tabii, tabii.
Sokmamız lazım.
Ya. O zaman sen şarkıyı yürürlüğe sok Tarık.
Şimdi şarkı değil abi,
Yok, kafa dengi, kafa dengi.
<laughs> Haftanın kafa dengini konuşalım, tamam.
haftanın kafa dengi var. Bu kadar çene çalmayaydınız şimdi diye böyle.
Evet.
Peki o zaman haftanın kafa dengi bakalım kimmiş bu hafta?
Başlasınlar.
Onu görelim, ondan sonra bir iki şey söyleriz. Bosna'da gerçekleştirilen Büyük Varoluş Savaşı'nın önderi. İstanbul'un, Kudüs'ün, Şam'ın, Bağdat'ın da önderliğinde ismi yer alır desek doğru olur. Çünkü Aliya bir insanlık ve medeniyet varoluşunun savaşçısıdır. Aliya bir tarihin, onurlu bir yaşamın bekçisidir. Bir dünya tasavvurunun, Müslüman olma sorumluluğunun takipçisidir.
Doğu ve Batı arasında İslam'ı yazmış bir alimdir. Cephede kurşunlar uçuşurken başını eğmeyen bir komutandır. Sana dünyanın bütün dillerinde komutanım demek isterdim. Selahattin Yusuf böyle söylemişti Aliya için. Şimdi dünyanın bütün dilleriyle söylüyor insanlar. Düşmanlarımıza gelince onlara adaletli davranmaktan başka borcumuz yok diyecek kadar onur ve adalet sahibidir. Mümin, mütefekkir, merhametli bir devlet adamıdır. Dünyanın bütün zalimlerine ilmiyle, ahlakıyla, yüreğiyle ve bileğiyle kafa tutmuştur. Varlığı İslam coğrafyaları ve aslında tüm dünya için adalet, özgürlük ve direniş çağıltısı olmuştur. Evimizin direğidir, gözümüzde tütendir, hiç unutmadığımızdır. Evet, rahmetli Aliya İzzet Begoviç'in ölümünün 8.
Estağfurullah.
yıl dönümü geçtiğimiz hafta içinde hep beraber andık. Aliya'yı bir kez daha hatırladık. Bu haftanın kafa dengi de dolayısıyla Aliya.
Bence bütün haftaların kafa dengi <laughs> Ali'ye aslında. Söyle Gökdemir'cim.
Abi aslında sözü sana bırakmak istiyordum ama aklıma bir şey geldi bu Tarık'ın güzel metninden sonra.
Estağfurullah.
Bu bilge kral ifadesi çok önemli. Belki oraya ilişkin bir şey söylemem lazım. Bilgelikle krallık pek yan yana gelen bir şey değildir.
Doğru.
Dünyada yan yana gelen bir şey değildir. Alimden siyasetçi olmaz. Ariften de siyasetçi olmaz. Ama siyasetçiler alimlere, ariflere iltifat edip onlarla istişare ederlerse en azından adil olmayı öğrenirler. Nadiren de böyle bir araya gelir. Askerlik de öyledir. Askerden de siyasetçi olmaz. Savaşan, savaşmayı öğrenmiş bir adama topluma emanet etmek kadar büyük bir tehlike olamaz. İşte bizim başımızdaki bu vesayet rejimi de bunun göstergesi olsa gerek. Belki biraz da bu delikanlılık, yiğitlik meselesinden sadece bir şey söylemek istiyorum. Yiğitlik dahi bedenle olan, kılıçla olan bir şey değildir. Bizdeki fütüvetnameler, yani yiğitliğin kitapları, delikanlılığın kitapları diye bir şey var mı? Vardır. İşte onların adı fütüvetnamedir. Hep edeple başlar, onu öğretir ve o ariflerin yolundan ayrı bir şey değildir fütüvetnameler. Yani kılıçla yiğitlik olmaz. Yiğitlik yine irfanla olur, yine ilimle olur. Bize de o hadisi de